Sırada Avrupa'ya örnek olan Bursalı köylü kadınlar var. Türkiye'de bir ilke imza atarak 6 yıl önce ilk dayanışma derneğini kuran Saitabatlı kadınlar belgesel filme konu oldu. 23 Ekim'de Ankara'da galası yapılacak film tüm Avrupa Birliği ülkelerinde gösterilecek.
Temeli 6 yıl önce atılan Saitabat Köyü Dayanışma Derneği'nde köylü kadınlar üretiyor, kazanıyor, yardım ediyor ve örnek oluyorlar.
Elimizden geldiği kadar her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Salça, makarna, tarhana, her şeyi yapıyoruz.
Gelirlerinin önemli bölümünü kahvaltı ve gözleme servisinden elde eden dernek, organik ürün satışının yanı sıra baklava ve salça siparişi alıyor. Kadınların yaptıkları faaliyetler sayesinde edindikleri özgüvense Avrupa'ya kadar taşındı.
Örnek olmak güzel bir şey. Zaten amacımız bu. Yani toplumu bilgilendirmek, kendilerine olan özgüvenini kazandırmak. İşleyen demir ışıldar misali çok güzel bir çalışma oldu. Bu çalışmaların bedeli ödül olarak da AB'ye örnek olmak da çok ayrı bir gurur veriyor.
Hollanda Sosyal İşler ve İstihdam Bakanlığı işbirliğiyle ortak yürütülen İstihdamda Cinsiyet Eşitliğinin Güçlendirilmesi adlı protokole en iyi görsel örnek Bursa'dan çıktı.
Türkiye genelinde de köy kadınına ait dernek ilkmişiz. Bir ilki yaşatmak, yaşamak da güzel bir şey. Bu arada AB'ye örnek olmak da herhalde ilk oldu. Türkiye'den çıkması tabii ki çok daha güzel.
Her yer örnek olsun. Hollanda değil, Türkiye'nin her yerine örnek olsun. Çünkü çok bidalı bir şey yapıyoruz.
Sesimizi Türkiye değil dünya duysun istiyoruz. Onu da duyduğuna eminiz. Çok gururlanıyoruz.
23 Ekim'de Ankara'da, 25 Ekim'de Bursa'da görücüye çıkacak belgesel film daha sonra Avrupa Birliği'ne üye tüm ülkelere gönderilecek.
Bu zamana kadar verdiğimiz emeklerin başarısı diye düşünüyorum. Yani hak ettiğimizi düşünüyorum. Açıkçası biraz mütevazı olamıyorum burada. Çünkü çok çalıştık. Çok çaba gösterdik. Bir yerlere geldik.
Yoldan çevirip bu proje gerçek mi diyorlar. Gerçek tabii. Ben o köyün geliniyim dedim.